Dönünce sizi görmek olmuyor ya.
Tamam abi.
Gidin gidin. Tamam dur ben sana ayarlayayım.
Böyle mi döneceğim?
Evet.
Tamam böyle döndün ya.
Dönmeye devam edeceksin.
Böyle devam et.
Rahat rahat. Çekim tamam. İncelesenize de.
Bir şey söyleyeceğim.
Çekmemiş abi, bir daha yapacağım. Çekmemiş abi, bir daha yapacağım. Böyle mi döndün?
Hayır böyle.
Oğlum niye yerimi oynattın?
Sen ne oynadın?
Vallahi ben duruyordum yerimde. Instagram'da <laughs> Instagram'da reklam reklam oğlum niye söylemiyorum bunu? Ulaşıyor.
Bence süper.
Dur oğlum döneceksin daha.
Bombastic side eye.
Tamam ya dur ben ezber. Olmadı.
Oldu bence ya. Niye olmadı?
Bence de oldu.
Aa, çok iyi olmuş ya.
İşte bu be!
Burası çok <laughs> Her gün Reels paylaşıyorum. Ama ne diyecektim?
Çok iyi.
Ya.
Zeki Müren gibisin.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Ama izlenmelerim artmıyor.
Ama dur ver işte.
Alışayım öncelikle.
Ben güleceğim ya.
A few moments later.
Evet, güzel olmuş. Geri döneceksin.
Bir daha bir daha.